Merhaba efendim, ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Hayırlı haftalar diyorum efendim. Geldik on sekiz yirmi dört haftasına. Öngörü videomu çekiyorum. Sizden gelen soruları böyle toparladım. Sizden gelen soruları cevaplar niteliğinde bir video çekmek istedim. Şimdi geçtiğimiz hafta sular, yağmurlar, karlar demiştik ve bunları yaşadık. Çok da mutluyum. Tabii ki felaketler olmasaydı, yani İzmir'deki o e, olaylar olmasaydı ama e, biraz barajlarımız dolmaya başladı mı? Evet. Bununla ilgili çok soru gelmiş. E, yağmurlar, karlar devam eder mi Nurcan Hanım? Gökyüzü bir çıban edasında patlama yaşadı ve her tarafta hemen hemen ülkemizin her yanında su azalan yerlerde e, karı, yağmuru yaşamaya başladık. Allah bereketli e, yağmurlar, bereketli, sorunsuz, felaketsiz yağışlar nasip etsin. Şimdi gündem dop dolu. on sekiz yirmi dört Ocak haftasındayız. Sizden gelen soru, e, sorulara cevaben içinde bu videonun içinde sorunuzu cevap bulacaksınız. Ay yuvarladım gene, neyse. Siz beni biliyorsunuz. <laughs> Devrik cümlelerin kraliçesiyim. E, bir de imla hatalarım var biliyorsunuz. Şimdi biraz böyle enerjimi niye böyle olduğunu anlayacaksınız. Bu haftayı incelediğimde öngörü, size öngörü hazırladı, hazırlarken şöyle bir taradım. Diyor ki bu hafta sınırlarımız çok önemli olacak. Sınırlarımızla alakalı biraz endişe verici cümleler, konuşmalar duyabiliriz dünyadan. Sınırlarımız çok önemli olacak ama bizim sınırlarımızda zaten askeri anlamda gücümüzün çok yükseleceği bir iki bin yirmi bir ile karşı karşıyayız. Bunu bilin. Askeri anlamda, e, savunma sanayi anlamında da güçlü olacağımız bir süre. O yüzden buraya çok endişe etmeyin ama dünyadan bazı konuşmalar canımızı sıkabilir. İkinci konu çok önemli arkadaşlar. Siber, siber saldırılar. Sosyal ağların da etkileneceği ve ani çöküşlerin yaşanabileceği. Bu da e, bazı saldırılarla alakalı olabilir. Yani siber saldırılar, siber ağların, internet e, a, e, bağlantıların belki de yavaşladığı, aniden kapandığı, durduğu bir dönem, bir dönem yaşayabiliriz bu hafta. Şimdi bu ama sanki saldırıyla bağlantılı gibi gözüküyor. Para sistemleri ve bankacılık sistemiyle alakalı e, kaçak göçek işlerin ortaya çıktığı bir dönem ve buralar biraz karışık. Hem ifşalar olabilir, bunlarla ilgili haberler duyabiliriz, kaçak göçek olayları duyabiliriz. Ee, bir dönem biz e, yine tarihte bunlar, tarihte geri diyor, o dönemlerde böyle hortumlar mortumlar duymuştuk. E, onlara benzer sanki birilerinin e, parayla ilgili, para transferleriyle ilgili yanlış haberlerini duyabiliriz ya da yeni olacak olan bir şey gündeme gelebilir. Dijital paralarla ilgili çok sormuşsunuz. Ben demiştim ki ibreleri böyle aşağı aşağı görüyorum ve ibreler çok oynak demiştim. Ve hala bu oynaklık devam ediyor mu diye sormuşsunuz. Dijital paralar, paralarla ilgili şunu söyleyebilirim. Bir anda kilitlenme, çökme, bu alanda erişim sıkıntısı, haber almak gibi dijital e, paralarla ilgili sanki buraya bir saldırı, bir hacker saldırısı gibi durumlar gündeme gelebilir. Böyle hani bunlar gündeme gelebilir, konuşulabilir, endişe edilebilir. Bu saldırılar olmaz ya da olur. Çünkü böyle gökyüzünde karmaşık bir enerji var. Doları, euroyu sormuşsunuz bana, borsayı sormuşsunuz. Hala Nurcan'ın düşüş etkisi devam edebilir mi? Vallahi ben ekonomist değilim. Ben gökyüzündeki e, gezegenlerin, enerjinin yeryüzüne inişiyle ilgileniyorum. Ama buradaki etkilerin e, para piyasalarına yansımasında şöyle bir inceliyorum. Baktığımda dolar ve euro ile ilgili, borsa ile ilgili ibreler hala oynak, düşüş eğilimi devam edebilir. Fakat e, altın yatırımcıları da çok fazla yazmışlar. Siz benim ailemsiniz. Sizin sorularınızı cevaben çekiyorum zaten bu videoları ve siz faydalanın diye çekiyorum. Biraz daha beklerseniz altının yükselme eğilimi olabilir önümüzdeki günlerde. Ben çok anlamam, ben ekonomist değilim ama altın hatırlıyor musunuz? Bir dönem böyle altın, e, ta, ülkemizin taşı toprağı altın demiştim. O dönemler bir altın e, rezervleri bulacağız demiştim. Rezervler bulmuştuk. Altın bir anda yükselecek demiştim. beş yüz küsürleri bulmuştu. Yine önümüzdeki günlerde böyle altın sanki gördüğü yeri görecek gibi geliyor bana. O yüzden altın yatırımcıları çok mesaj atmışsınız. Ekonomist değilim. Tamamen ben e, yatırım bilgisi falan verdiğimden değil, ben gökyüzü kombinasyonlarını söylüyorum. Çünkü boğa dönemi, boğa toprakla, toprak elementi olduğu için oradan elde edilen her türlü olay, her türlü maden değerlenebilir arkadaşlar. Buna istinaden söylüyorum. Üçüncü konu başlığımız. Nükleer sızıntılar, nükleer patlamalar ya da buna benzer ülkeler arasında tehditvari konuşmalar duyabiliriz dünya çapında. Dünyayı anlatıyorum çünkü her olay, dünyada olan her olay ülkemizde konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Para piyasasını etkiliyor mu? Etkiliyor. Politikayı etkiliyor mu? Etkiliyor. Covid her şeyi etkiliyor mu? Etkiliyor efendim. Şu dönem her şey birbirine bağlantılı olduğu için nükleer kelimesini unutmayın. Nükleer sızıntı, nükleer tehdit gibi bazı konuşmaları duyabiliriz. Bu hafta madenlerle ilgili madenleri çok konuşabiliriz. Bunlar yine madenlerle ilgili güzel, bereketli haberler olabilir ya da maden kazaları olabilir. Bunlar maden şehirleriyle alakalı olabilir. İnşallah bunlar olmaz da biz topraktan verim alırız. İnşallah gizli topraklarımızın altındaki madenleri bulabiliriz. Ya da topraklar üzerinde böyle güzel anlaşmalar, verimli anlaşmalar olabilir. Bir de e, Asansörleri konuşabiliriz. Asansör kazalarını konuşabiliriz. Aman asansörleriniz falan bozuksa ne olur? Tamircilerinizi çağırmadan asansörleri falan kullanmayın arkadaşlar. Asansörler ama bu basına düşecekse eğer, demek ki büyük A V M'ler olabilir, toplu yerler olabilir, bir hastane falan olabilir. Böyle yerlerle alakalı asansör kazaları duyabiliriz. İnşallah burada yanılırız. Şimdi hayaller ve hayatlar kelimesi böyle çok fazla sosyal medyalar, medyalarda gezen, kendi aramızda da kullandığımız bir sözcük var. Niye bunu kullandın Nurcan diyeceksin. Siyasetçiler arasında hayaller ve hayatlar gibi birbirlerine atıfta bulunacakları konuşmalar ve bizim gündemimize oturacak konuşmalar duyabiliriz. Hmm, devlet demişken komplo teorilerini de duyabiliriz. Ve komplo teorilerini de e, aslında çöküşünü, bunu yapan insanların çöküşünü, planların bozulduğu bir e, döngü de olabilir. Bu ifşalar olabilir. Yani neyi, nasıl plan, bu, bu ara plancılar çok dikkat etsin, plan yapanlar, her türlü plandan bahsediyorum. Bu ara ifşalar böyle çok fazla olabilir arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi bir öngörülerimde, yıllık öngörümde böyle ben ve öğrencilerim çekmiş olduğu bir video vardı. Benim çekmiş olduğum ve öğrencilerim de yer vermiş olduğu bir video vardı. Hani suikastler demiştik, böyle üstünden geçmiştik. İşte tam e, bunu konuşabileceğimiz tarihler gibi geliyor bu tarihler bana. Suikast girişimleri ilgili haberler duyabiliriz. E, ya da bunların önlendiğini, bir suikast girişiminin önlendiğini, e, bu dünyadan, ille de ülkemizde olmak zorunda değil, dünyadan bu şekilde önlendiğini duyabiliriz. Operasyon kelimesini çok duyacağız bu hafta ve çok konuşacağız. Ben geçtiğimiz haftada böyle Instagram'dan beni takip edenleriniz var. Birçoğunuz da oradan geliyorsunuz zaten. Gözümüz kulağımız sanki haberlerde olacak arkadaşlar. Biz böyle televizyonları izleyeceğiz demiştim. Öngörü videom, yıllık öngörü videomda da böyle Körfez Savaşı zamanlarını sanki konuşacağız demiştik. Şimdi o dönemler yakın mı? Bu hafta sanki o dönemler gibi böyle ekrana kilitlenip haberler, haberleri pür dikkat izleyeceğimiz, kitleneceğimiz, dünyayı takip edeceğimiz asker, askeri operasyonları, e, sanki darbe gibi şeyleri e, geçtiğimiz hafta da e, bunlar, bunlara benzer şeyler söylemiştim. Operasyon kelimesini çok duyacağız. Ama bu operasyonları askeri kıyafet giyen insanlar mı? İşte ne bileyim polisler mi? İlle de bunu hemen bizim ülkemiz diye düşünmeyin. Böyle bir şey değil. Sanki bu dünyadan olan şeylerin bizim ülkemizde çok konuşulacağını söyleyebilirim. Ülkemiz için e, bir zor bir süreç ama güzel bir döneme gideceğimiz, gideceğimizi, ufuk çok güzel. Yavaş yavaş yürüyoruz. Zor bir e, dönemden geçiyoruz. Bu hafta sanki feleğin çemberinden geçiyoruz. Öyle bir hafta. Bunu da söyleyeyim size. E, Bununla ilgili durumları konuşabiliriz. Yani suikast kelimesini, operasyon kelimesini biz bu on günlük süreçte duyabiliriz. Şimdi Terörle bağlantı, bunun hemen akabinde terörle bağlantılı yapıların çöküşünü, e, yakalanmalarını, onların oyunlarının bozulduğunu ya da geçmişten kalan, böyle geçmişten kalan bu yapıların e, ortaya çıkıp temizlendiği, e, oradan kalıntıların temizlendiği bir döngüye de girdik, haberiniz olsun. Böyle kötü yapıların, yanlış yapıların artık onların da böyle ifşa olduğu, yakalandığı, tutuklandığı, teslim olduğu gibi çöküşlerini duyacağız arkadaşlar. Şimdi çokça bana doğal afetle ilgili soru sormuşsunuz. Biliyorsunuz ki önce su kıtlıkla alakalı çok sordunuz, susuzlukla çok sordunuz. Hamdolsun rahmet yağıyor. Ee, daha da devam eder mi? Evet, devam eder. Bunu sormuşsunuz. Yağmurlar, karlar devam eder mi? Eder. Bir de buna benzer sanki heyelan ya da çığ gibi, yani böyle bir toprak kayması gibi durum olabilir. Bunu da söyleyeyim. Depremle ilgili çok sormuşsunuz. Yer sarsıntısı. Ee, geçtiğimiz günlerde Ankara'da, geçtiğimiz hafta Ankara'da oldu. Ben yine hep İzmir sormuşsunuz. İzmir'i hissetmiyorum ama sanki böyle daha iç kesimlerde olacak gibi. Bir de Ankara'da siyasi haberler. Sanki bu ille de toprakta olmak zorunda değil. Ee, bunlar bazen mecazi anlamda kullanırsak siyasi depremler de olabilir demiştim. Ankara'yı demiştik. Keşke söylemeseydik. Ee, Ankara sallandı. Tekrar geçmiş olsun diyelim şimdi. Ee, bir kez daha yeri gelmişken. Yer sarsıntısı iki tane konuşabiliriz bu hafta. Yer söylemeyeceğim. Ama bu böyle can kaybı, mal kaybı olan bir sarsıntı değil. Ama böyle hani heyecan yapıyoruz. Deprem zaten bizim ülkemiz deprem ülkesi. O yüzden ama beklediğiniz böyle Allah korusun. Tabii ki tövbe aşağı ben e, gökyüzündeki enerjiyi söyle orayı yorumladığım için burada hep kilitleniyorum, kalıyorum. <laughs> Söylemek istemiyorum, farkındasınız siz de. Ülkemiz deprem ülkesi. Gökyüzünde de sert ki böyle etkileşimler var. Sanki gökyüzünden böyle negatif negatif enerjiler, hepiniz de bunu hissediyorsunuzdur üzerinizde. O yüzden belki Mars'ın ve Uranüs'ün kombinasyonu Boğa burcunda oluşu. E, Mars biliyorsunuz ki enerji gezegeni, böyle e, savaştırır, mücadele ettirir falan. Uranüs de toprak burcunda, bu ikisinin hareketi sanki yine bize depremleri, böyle yer sarsıntıları konuşturabilir. Ama İnşallah böyle o böyle büyük yedi noktalar falan gibi hissetmiyorum. Ee, inşallah olmaz tabii, bunu Allah bilir. Ben sadece sarsıntıların olabileceğini topraktaki gezegenlerden dolayı söylüyorum. Meclisi konuşabiliriz. Hazır yeri gelmişken, deprem demişken, siyasi deprem demişken meclisi konuşabiliriz. Ani görev değişikliklerini konuşabiliriz arkadaşlar. E, gündeme oturacak çıkan kararlar olabilir. E, bunları konuşabiliriz. Fazla e, sağlıkçılarımızı konuşabiliriz. Sağlıkçılarımız geçtiğimiz hafta sağlıkçıları konuşabiliriz ve güzel haberler haklarıyla hukuklarıyla alakalı demiştik. Yine onların ek maaş haberi gelmiş. Şimdi onların yine güzel haberlerini, güzel konuşmalarını e, gündeme gelebilir. Öğretmenlerle ilgili, e, öğretmenlerimiz ve eğitim sistemiyle ilgili haberler, belki e, tayin bekleyenler, ne bileyim yer değişikliği, ani buna benzer böyle ani iş, e, yer değişiklikleri, bunlar, bunları kapsayan, e, belki ileri tarihi belirleyen e, ama gündemi, öğretmenlerin gündemini, haklarını, hukukları, onlarla onların e, değiş, e, görev yaptıkları yerlerden ziyade görev şekillerini konuşabiliriz. E, gündeme oturacak, hükümetten çıkacak ani kararları konuşabiliriz. Aşıyı çok sormuşsunuz. Aşılanma başladı. E, ben hep söylüyorum. Bir kısım evet e, Çin'den aşı e, yapılmaya başladı. Bu zaten biliniyordu doktorlarımız vesaire. Ama ben milli aşıların da yine ilaçla ilgili bir tedaviyle ilgili bir haberin de yine ülkemizden e, bizi sevindirecek bir olayın gündeme gelişi olabilir. Başka başka hastalıklarla ilgili de çalışmalarla ilgili e, tedavi, ilaç, aşı, herhangi bir tedavi şekliyle alakalı güzel haberler gündeme gelebilir. E, güzel bir döneme girmek girmek üzereyiz. Aslında önümüzde bir kaygan zemin var. Şu Mart'ı hep bir görsek diyorum. Bu hafta itibariyle yine çok okulları sormuşsunuz. Okullar hemen açılmaz arkadaşlar. Ben hep demiştim iki bin yirmi birin ikinci yarısı daha önemli. Ee, bana göre de Mart, bir Mart e, itibariyle bayağı bir değişiklikler olacak ve bu değişiklikleri biz e, bu hafta on sekiz yirmi dört haftası, ondan sonraki hafta kuralları, kaideleri, değişiklik sinyallerini hepsini duymaya başlayabiliriz. bir Mart bizim için çok önemli bir döngü. bir üç iki bin yirmi bir tarih olarak söylüyorum. Ee, bir de bizim için yirmi bir Mart çok önemli olacak arkadaşlar. Şimdiden söylemiş olayım. Ee, ama Merkür Retrosu'na yaklaşıyoruz efendim. Önümüzdeki hafta onu anlatacağım size. Bu hafta alımlar, satımlar, araba alımları, işte arsalar vesaire, banka sistemleri, dijital e, ticaretiniz, alışverişiniz, telefonunuzdaki işte bankacılık sistemleri gibi her türlü şeyinizi, yedeklemelerinizi, e, oradaki şifrenizi, her türlü girişiminizi falan yedekleyin arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Çünkü bir Merkür yak-, e, retrosu yaklaşıyor. Böyle bir gümbür gümbür geliyor yılın ilk Merkür retrosu. İletişimi e, kasabilir, aksatabilir, çökmeleri olabilir, şifrelerinize sıkıntı olabilir. Şimdiden bunu söyleyeyim. Gündeme baktığımızda dünya çalkalanıyor. Ama bu çalkantının içerisinde ülkemiz gitgide Güzel günlere yavaş yavaş gelişmeye devam edecek. Bunu da söylemiş olayım. Benim umudum ülkem adına önümüzdeki yaza kadar, evet zorlu bir süreç. Öngörü videomda, yıllık öngörümde de söylemiştim. Ama e, yılın ikinci yarısı daha olumlu açılar var. yirmi altı Mayıs itibariyle biliyorsunuz Jüpiter Balık burcuna geçecek demiştim. İyicil enerjiler var demiştim. Şubat'ta da bu enerjileri ben biraz böyle hissediyorum Güneş Balık burcuna geçtiğinde. Birazcık daha sabır, birazcık daha sabır arkadaşlar. Ben e, inanıyorum ki değişim Mart gibi başlayacak. Şubat'ta da iyicil enerji, iyicil haberleri görmeye başlayacağız. Hala yine Covid ile ilgili şu, şunu da söyleyeyim. Covid'in düşüş eğilimini geçen hafta söylemiştim, düşmeye başlar. Bu haftada daha da daha da daha da düştüğünü görebiliriz. Bu hafta e, itibariyle önümüzdeki günlerde geniş gevşeme, dükkanların açılması, e, işleyişimiz, ticaretimizin değişmesiyle alakalı yavaş yavaş tarihler e, duymaya başlayabiliriz efendim haberlerden de. E, ne diyeyim, şimdilik benden bu kadar. Bu hafta önemli bir gündem var. Gökyüzü feleğin çemberinden geçe, geçiyor. Atalarımızın söylediği laf, feleğin çemberinden geçmek dediğimiz tam öyle bir dönem. Ve e, güzel günler yaklaşıyor. Bu feleğin çemberi ne Nurcan diyeceksin. Önümüzdeki günlerde daha da daha da net anlayacağız bunları efendim. E, inşallah her şey bizim hayrımıza olsun. Güneş Kova burcuna geçti. Büyük değişimler başlıyor efendim. O anlattığımız değişimler Ocak, Şubat, Mart çok önemli bir döngü. Aman zemin kaygan, dikkatli basın yere diyorum. Haftalık e, burç videolarımızda astrolojinin burçlar bazındaki nabza tutmaya devam edeceğiz. O yüzden öngörüden sonra e, burçları da dinlemeyi unutmayın diyorum. Her perşembe sizinle birlikte olan öngörü videom, her cumartesi de haftalık videom kanalımda olacak. Sizleri çok seviyorum. E, videoyu inşallah umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.